Merhaba arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba. Bu videomu yarın yayınlayacağım. Bugün çarşamba olduğu için bayramın son günü. Yarın artık bayram değil. Normal günlerden bir gün. Kurban Bayramı dolayısıyla pazar videosu çektim. Kurbanlıklarımı, kurbanlıkların fiyatlarını, pazarlıkları sizler için çektim arkadaşlar. Artık normal bütün videolarımıza dönebiliriz. Bugün kümesimden ve kafesimden video çekeceğim sizin için. Vakvaklarımız, gelenler, gidenler, onları anlatacağım. Buradan başlayalım. Her zamanki gibi. Burada neler vardı? Bu atak tavuğumuz. Bir. O vardı zaten her zaman. Burada ne vardı arkadaşlar? Burası benim çaparlarımın yeriydi ve şimdi çaparlar gitti. Yerine sürprizler geldi. Bakın. Maşallah demeyi unutmayalım lütfen. Bakın. Devler geldi. Gelmeyin, gelmeyin. Ben sizi çıkartacağım biraz sonra. Tamam mı? Bu dev arkadaşlar geldi. üç artı bir şeklinde. Lohmanlarımız, ataklarımız, Hintlerimiz, Hint tavuklarımız. Orada gulk var. İçinde yatıyor herhalde. Bakın yumurtlayacak da başında bekliyor. Yatırtmıyor. Burada civcivlerimiz vardı. Yok artık. Onları sahiplendirdik. Sırayla anlatayım size arkadaşlar. Burada denizlimiz vardı. Denizlilerimiz vardı daha doğrusu. Şu anda bir tane denizli horozumuz kaldı. Öbürlerini sahiplendirdim. Burada light Brahma civcivlerimiz var. Gene var ama anneleri yok yanlarında. Annelerini gulk oldu anneleri. Tekrar yatırdım arkadaşlar. Burada burası boş şu anda. Bir, bir denizli bir Hint horozum vardı. Onları da sahiplendirdim. Şöyle gidelim. Burada nemiz vardı? Denizli tavuklarımız vardı. Artık denizli tavuklarımız yok. Onları da sahiplendirdim. Denizli işini bıraktım arkadaşlar. Burada bu kazlarımız var. Kazımız rahatsız etmeyin. Kazımız yatıyor. Burada Hintlerimiz var. Yürü. Herkes yerine bakayım. Bayağı bir giden oldu. Çaparlarımız gitti. Denizlerimiz gitti.
Ayşe video çekiyorum.
Ben ne yapayım?
Sen ne yapacaksın?
İçeri gireceğim ben.
Neden? Ne diyorduk arkadaşlara?
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ha, abone olup like atmayı unutmayın. Misafirimiz de gelmiş. Senin adın ne?
Rukiye. Rukiye.
Rukiye, hoş geldin. Nerede kalmıştık? Çaparlarımızı sahiplendirdik. Civcivlerimizi verdik. Denizlilerimizi verdik.
Fazla değil mi ama?
Sahiplendirdik. Denizli ve Hintimizi sahiplendirdik. Gidi Rukiye gidiyorlar.
Bunlar da
Gid Aha. Güle güle. Çadırlı yerimizde gülkümüz yatıyor arkadaşlar. Öbür tarafta ağaç yerimizde, kapılı yerde kazımız yani badımız yatıyor. Deniz dişini bıraktım gibi bir şey arkadaşlar. Elimizde bir tek horozumuz kaldı. Onu da artık bir şekilde değerlendireceğiz. Öterse tavuklarımı öbür normal bu ataksların içine falan koyacağım. Brahma ve Light Brahma tabii ki. Brahma dediğimiz Light Brahma ve Hint işine devam edeceğiz. Nasip olursa. Hindimiz bir tane kaldı arkadaşlar. Üç tanesi öldü sıcaktan. Aşırı sıcak var. Burası Kastamonu Taşköprü. Taşköprü'nün merkezi arkadaşlar burası. Bakın. Güneş, güneşte yayılamadıkları için çimende şu anda gölge geldi. Gölgenin keyfini çık- çıkartmak istiyorlar, çıkarıyorlar. Ben de biraz içeri koymayacağım. Biraz dursunlar. Bu damızlık horozumuz yeniden yetişiyor. Devamı geliyor bakın böyle. Hindimiz orada bir, bir tek kaldı. Erkek hindi. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen.
Bunlar çıkmış mı? Buradakiler sıra bekliyorlar. Orada gulk var herhalde arkadaşlar. Onun başını bekliyorlar. Biraz sonra kaldıracağım. Bu yumurta yumurtlayacak olan vatandaşlar yumurtasını yapsınlar. Bakın bunlar buraya alıştılar ama buraya koymayacağım. Hepsini, Hintlerimi tek bir kalemde toplayacağım. Devam edecek, gidecek orada büyük kafeste. Burada brahmalarımız var. Üç tane brahman var arkadaşlar. Bir tanesi orada aralarına karışmış süzek. Paçaları var ama o artık normal. Tavuk olarak bakıyorum ama bu üç tanesi İnşallah tavuk çıkar üçü de. Bilenler varsa yoruma yazabilir. Şu ikisi horoz. Küçüğü tavuk gibi, ferik gibi geliyor bana ama bilmiyorum artık. Siz ne düşünüyorsunuz? Yoruma yazabilirsiniz. Denizli horozumuz var karşıda. Daha ötmedi yavru. Öyle mi? Yavru değil misin sen? Hintlerimi koymayınca bu şeyleri çıkaramayacağım. Brahmaları çıkaramayacağım. Çünkü kavga dövüş ederler. Bunları döverler. Bunları çıkartmak için öbürlerini koyacağım arkadaşlar. Şimdi videoyu durdurayım. Onları yerlerine alayım. Videoyu tekrar açarım. Hintlerimizi koydum arkadaşlar. Bakın böyle bu şekilde. Bir tarafı orada, bir tarafı burada, bir tarafı yukarıda. Şimdi light brahmalarımızı kendileri çıkacaklar arkadaşlar. Bakın. Maşallah maşallah. Maşallah. Gel sen de gel. Sen de gel. Tamam. Bunlar damızlıklarım arkadaşlar. Bunları sahiplendirmeyeceğim. Kimseye vermeyeceğim. Yumurtalarından isteyen olursa tabii ki sahiplendiririz ama artık e, zamanı geçti, mevsimi geçti mi zaman sezonu geçti diyelim. Bakın güzellikler bunlar. Öbürlerini de çıkarayım. Ufaklıkları.
Bakın. Dur oraya girme. Kapıyı kapatayım. Yapma. Yapma. Hobu. Artık koydum, buraya gelmeyin. Hepsi girdi içeri. Video çekmemi video çekmemi isterseniz gelin.
Bakar mısın? Bu ne? Bu da kocası mı oluyor bunların?
O
<laughs>
yakalayayım mı sen onu?
Ne?
Yakalayayım da sever misin? Kucağına alır mısın?
Bu ne ya tombik tombik?
Tombik tombik değil mi?
Bu ne? Bu ne?
Tombik tombik horoz bunun adı. Denizli horozu öldü benim arkadaşlar. Öten her zaman videoda olduğu gibi gösterdiğim horoz öldü sıcaktan. Onun için de tavukları, yeni yarkaları falan hepsini sahiplendirdim. Bir tek horoz kaldı. Bunları onların yerine bunları aldım. Hintlerle bunlar artık nasip olursa. Gitmeyin siz onun yanına. O büyük sizi dövecek baksana. Ne var ne var. Bağırma sen de orada. Yumurta siparişi şimdiden alabilirim arkadaşlar diyeceğim ama artık sezon geçtiği için bir sonraki sezonlarda inşallah.
Yerimi aldım arkadaşlar burada bakın. Yeni gelen arkadaşları arsaya saldım yerimize. Kafesten çıkarttım. Şimdi akşamın güneş de batıyor bakın bur- burada. Serinliğinde yayılıyorlar. Ben de burada bunları gözetliyorum. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olmak ücretsiz arkadaşlar. yüzde seksen küsürü abone olmadan izliyor. yüzde on altısı on dört on beş gibileri abone olup izliyor arkadaşlar. Yunus Aytaç YouTube kanalına ve başka kanallara da arkadaşlar. YouTube kanallarına abone olmak ücretsiz. Sadece sizden istediğimiz bizim emeğimizin karşılığı abone. Abone olarak o abone tuşuna basın lütfen. Bir abone bir abonedir. Şimdiden teşekkür ederim. Sağ olun. Videomu artık sonlandırayım arkadaşlar buradan. Bayramın bugün son günü. Az önce videomun başında dediğim gibi dördüncü günü. Yarın akşam saat on dokuzda yayınlayacağım bu videoyu arkadaşlar. Artık bayram bitmiş oluyor. Rutin standart videolarımıza başlayacağız. Tavuk pazarı videosu. Buradan kendi kafesim ve kümesim için video çekeceğim sizlere. Bakın yeni gelenlere, yeni gelenler, gelmekte olanlar, gidenler hepsini sizler için çekeceğim. Atacağım, inşallah beğenirsiniz. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.